Boncuk'a bağlanıyoruz. Spikerimiz Boncuk. Evet Boncuk, haberi anlat.
Teşekkür ederim Han. Evet, şimdi haberimize dönüyoruz. Bu arkamda gördüğünüz güzel evin gizemli bir şeyi var. Hayvan var evin içinde. O hayvan konuşuyor insan gibi. Sahibi çok sağ olsun bize izin verdi. Küçük domuz Piggy ile birlikte bir röportaj yapacağız sizlere arkadaşlar. Evet, şimdi Piggy'nin olduğu şu çitlerin yanına yavaş yavaş sokulalım hep beraber. Piggy'nin bu dramatik hikayesi. Hadi gidelim. Evet Piggy, hayatından memnun musun? İlk olarak ben bunu çok merak ediyorum. Handaşlar da seni çok merak ediyor.
Ya ananın amına koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur. Ben açlıktan ölüyorum ya, sahibim sikti.
Evet Piggy, sahibinden memnun musun? Bunu da merak ediyor handaşlar. Size cevap.
Ya ne yaptın evime amına koyayım, evimi siktin. Sahibimden memnun değilim, transfer olmak istiyorum.
Evet. Şimdi de Piggy'nin sahibi bize Piggy'yi gezdirmek için izin verdi. Şükürler olsun.
Ne lan, anlaşmada bu yoktu. Oğlum ne gezdirmesin ama lan, bu top toşa vermeyin lan beni. Oğlum top lan gezdirmesin bu beni. Kamera çek.
Hadi Piggy, küçük bir yolculuğa çıkalım seninle.
Lan daha fazla
Sen benim küçük atım ol, ben de senin şefin olayım.
Ya acının anasını sikeceksin sen beni bu gece. Vallahi getirdin. Ne yapacağımı bilmiyorum. Beni
Evet, gördüğünüz gibi Piggy ile geziyoruz.
Ya gezmiyoruz.
Hadi Piggy, etrafı gezdir bana.
Lan ne gezdireceğim?
Ay çok tatlı bu.
Sikiyorum Ya ne tatlı.
Gel, küçücük ayakları var, şuna bakın.
Ay ananı sikeyim senin.
Piggy hadi gel seninle birlikte suyun içinde bir yolculuğa çıkalım.
Lan su olmaz. Lan domuz suda mı yüzer? Ananı sikeyim.
Oy, oy.
Lan öleceğim çıkıp.
Gel gel Piggy gel.
Lan oğlum
Sahibin de çok tatlı.
Ya sahibime mi kayacaksın? Ne yapacaksın?
Hadi Piggy. Hadi gel Piggy, çaktırma gel.
Geliyorum, nereye gidiyorsun?
Gel Piggy. Heh, gel.
Nereye?
Sahibinden çaktırma. Gel, kaçırıyorum seni.
Ne lan?
Gel.
Lan Abi, baba.
Gel sana güzel yemler vereceğim.
Baba beni kaçırıyor.
Gel lan, hızlı ol.
Baba yardım et baba.
Çabuk lan.
Lan baba kaçırdı beni.
Gel, gel Piggy yani.
Gel baba beni kaçırdı, yemek verecek.
Uy, domuzum gitti, damızım gitti. Ördeğim gitti, damızım gitti. Seni sikeceğim kameraman. Gel buraya. Ananı geberttim kameramanı. Kaçma. Neredesin? Oğlum. Oğlum neredesin lan? Domuz nereye gittin? Uşağım. Uşak domuzu. Domuz evet.
Evet, gördüğünüz gibi yine bir kameraman kaybettik. Handaşlar ve Boncuk yine yapacağını yaptı. Evet, yeni haberimize geçelim bu arada. Enderman yine ailelerin başına belaya soktu ve ışınlanmayı bilmeyen bir Enderman işte son sürat bir eve girdi.
Şikayet edersen köylüler Enderman'den şikayetçiymiş. Sürekli onların evine ışınlanıyormuş. Adam Rahatsız oluyormuş köylüler. İşte şimdi Enderman'e söz hakkı vereceğiz. Sırayla konuşacaklar işte. Enderman ne diyeceksin bunun hakkında?
Valla diyecek bir şey yok cücük. Benden niye rahatsızlar onu da bilmiyorum. Kendi kendime ışınlanıp geliyorum buralara ama millet bir gaza gelmiş. Anlamıyorum benden neden şikayetçi olduklarını.
Sayın Enderman, galiba onlar tuvalette sıçarken siz onların tuvaletlerine ışınlanıyormuşsunuz. Doğru mu?
Yahu yalan, yok öyle bir şey. Gelip onlar böyle sıçıyor, görmüyor musun üzerim bok, bak etrafımda bir şeyler uçuşuyor sürekli. Rengim değişti, görmüyor musun halimi? Yalan atıyorlar, vallahi öyle bir şey yok. Ben hep böyle dağlara taşlara ışınlanıyorum. Tam arada böyle bazen eve giriyorum da tuvalete hiçbir zaman ışınlandım görmemiştir. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Adam gitti lan. Evet, şimdi de
Piç oldum ben.
Vallahi cancağızım spikerim. Şimdi şöyle oluyor. Bu Enderman'ı biz de çözemedik ne olduğunu. Yemek yiyoruz, masaya ışınlanıyor. Yatıyoruz, yatağın altına ışınlanıyor. Tuvalete giriyoruz, bir bakıyoruz klozetin içinden kafayı çıkarmış böyle bön bön bakıyor. Ulan yakalayamıyorum da elime atıyorum, ışınlanıyor şerefsiz. Vallahi çözemedik, bilim adamlarından, sevgili yetkililerimizden destek bekliyoruz. Umarım bize destek olurlar. Bu Enderman'ı yakalayana vallahi billahi arsam var bir tane, onu vereceğim. Hatta üstüne bu çocuğu vermeyi düşünüyorum yani.
Baba, beni niye vereceksin baba?
Vallahi inanır mısın? Geçen gün götüme ışınlandı, zor çıkarttım vallahi. Çıkmıyordu.
Evet arkadaşlar, Han Kanal haberlerinden hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Yarın yine aynı saatte Han Kanal'da görüşmek üzere.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.
Ga jij aan de slag als legal hacker?